Dostlar merhaba, hepinize selamlar. Değerli arkadaşlar, bugün yine her zamanki gibi ileri seviye Bitcoin teknik analizi yapacağız. Bu analizde sizlere gelecekten haberler vereceğim arkadaşlar. Ee, gelecek senaryolardan bahsedeceğim. Size neler olacağını, e, piyasanın ne gibi e, bir tepki vereceğini sizlere e, grafikler karşısında anlatmaya çalışacağım. E, dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada e, Bitcoin'in değerli arkadaşlar haftalık grafiği var. Hocam e, burada ne oldu da Bitcoin düştü diye soracak olursanız değerli arkadaşlar, sizlere iki hafta önce Bitcoin'de e, bu trendin sıkıntılı olduğunu ve de e, kırılabileceğini sizlere söyledim arkadaşlar. Fakat e, beklediğimiz gibi de oldu değerli arkadaşlar. Şimdi burada bizim ne yapmamız gerekiyor? Şu anda hocam e, senaryo gerçekten de kusursuz bir şekilde çalıştı. E, fakat çoğu insan e, yine para kaybetti. Çünkü duygusal e, devam etti. Piyasanın düşeceğine inanmadı. Ve hiç bu kadar aşağı düşeceğini hayal dahi etmediler dostlar. Fakat bizler e, burada neler olacağını açık ve şeffaf bir şekilde sizlere paylaşmaya çalıştık. Gerek indikatörlü olsun, gerek işte grafikteki senaryolarla olsun. Hatta hiç gösterge kullanmadan sizlere burada neler olacağını söyledim arkadaşlar. Şimdi e, hep yaptım ettim gibi olmasın. E, şeye bakalım. Burada e, neler oluyor? Biz ne gibi işlemler yapabiliriz? Bitcoin tamam e, burada çakıldı. Şimdi burada ne olacak hocam? E, bir yukarı çıkış olacak mı veya daha da mı düşecek diye birçok soru alıyorum arkadaşlar. Instagram'dan e, çok mesaj alıyorum. Hocam e, lütfen e, bir video paylaşın. E, grafikleri fazla anlamayan insanlar var. E, bu arada onlara da yardımcı olmuş olacağız. Şimdi dostlar, lafı fazla uzatmadan hemen e, şeye geçelim. E, burada e, bizim senaryomuz e, gerçekten de e, kusursuz bir şekilde çalıştı. İki hafta önce e, şurada olduğumuzu söyledim. Fakat e, e, buranın kırılımını beklememiz gerektiğini herkese e, net bir şekilde e, eğitimde bu senaryoda gösterdim neler olacağını. E, söylediğimiz gibi de gerçekten oldu. Şimdi hemen başka bir grafiğimize geçelim. Burada neler oluyor? Değerli dostlar, burada bir e, yükselen trend hattı var.
Bu yükselen trend hattı alt destekten üç direnç hattından böyle kanalın içerisinde gidip gelip bir kanal oluşturdu. Fakat şurada sizlere trendin kırıldığını, kuru kafa formasyonunun olduğunu S P D ile söylemiştim. Burada piyasanın yukarı çıkabileceğini ve bu trend hattından red aldıktan sonra aşağılara sarkabileceğini senaryosunu sizlere çizmiştim arkadaşlar. Şu anda da zaten böyle ilerliyor. Hocam ileriki aşamalarda neler olacak diye sorarsanız onu da sizlere e, grafiklerde anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada dostlar e, göründüğü gibi trend kırıldı yani. Bundan sonra e, piyasanın e, manipüle edileceğini veya işte buralardan yetmiş beşe kadar e, inebileceğini e, öngörebiliyoruz. Ama e, sürekli aşağı düşüş olmayacak. Onun senaryosunu da sizlere paylaşacağım. Şimdi dostlar burada da bu grafikte belirttiğimiz gibi trend kırıldığı zaman trend is your friend. Trend bizim arkadaşımızdır. E, trendi takip etmemiz gerekir. Şimdi burada neler oluyor? Buraya bakalım. Değerli dostlar, gel gelelim en önemli konu. Hocam ee, ben şimdi burada ne yapabilirim? Vadeli işlem yapıyorum veya işte çok zararım var. E, Bitcoin nerelere gelebilir? E, bununla ilgili sizlere hemen e, bir senaryo çizelim, gösterelim. Şimdi dostlar burada e, Bitcoin e, şuradaki bizim e, en önemli doksan bin e, desteğini kırdı. doksan bin desteğini kırdıktan sonra fiyat e, ne gibi hareketler gösterebilir? Bununla ilgili bir şey yapalım. Şu anda yetmiş beş e, çok hoş bir e, seviye olarak gözüküyor. Daha çok seksi ve çok çekici gözüküyor dostlar. Burada neler olabilir diye soracaksanız. Şöyle e, biraz zaten şöyle biraz geri alayım. Dostlar zaten e, buraya kadar düştüğünü varsayalım. Piyasa buradan e, yukarı çıkacak, şöyle yapacak. Bir rahatlama rallisi göreceğiz. Nereye kadar rahatlama rallisi göreceğiz derseniz, değerli dostlar e, fiyatın e, doksan üç bin dolara kadar e, bir e, rahatlama sizlere göstereceğine ben hani inanıyorum. Fakat burada en önemli konu e, haftalıkta haftalıkta e, yani kapanışın doksan üç bin doların üzerinde olması çok önemli. Bakın yani doksan üç bin doların altında kapatmazsa o zaman e, felaket senaryoları daha çok canlanabilir. Ve de fiyatın böyle bir şey gösterebilir. Yani buradaki en önemli hususlardan biri Bitcoin'in doksan üç bin dolarlık seviyenin üzerinde kapanış yapmasıdır dostlar. E, burada da sizlere e, ne gibi senaryolar olabilir? Yani fiyat tamam e, Buradan da böyle çıkabilir, direkt burayı görebilir. Ama burada bir karar verme aşamasında olduğunu sizlere belirtmek isterim arkadaşlar. Umarım e, burayı da anladığınızı varsayıyorum. Şimdi diğer senaryolara geçelim. Şimdi dostlar, e, şurada bir senaryomuz olması lazımdı ama gözükmüyor galiba. Tamam. Burayı net bir şekilde anladığınıza inanıyorum ben. Hatta şöyle günlük bakalım. Günlük daha iyi gözükecek. Günlük grafikte e, şöyle bir senaryomuz var dostlar. E, burada e, dediğim gibi doksan üç bin dolar çok önemli. Şu an burada bak rahatlama rallisi dediğim yerden bir rahatlama çıkışı yapıyor zaten. E, sizler de bunlara, buna şahit oluyorsunuz. E, burada bir rahatlama rallisini görmüş oluyoruz. Şimdi burayı da anladığınızı varsayalım. Diğer senaryolarımıza geçelim. Şimdi burada arkadaşlar sizlere bilimsel olarak piyasadan nasıl erken çıkarsınız, sizlere dört hafta önceden e, H E S D N A robotumuzda nelerin olduğunu sizlere gösterdim arkadaşlar, paylaştım. Şimdi bir de e, bilimsel olarak yani algoritmalarla, hesaplamalarla gittiğimizde ne olacak? Şimdi bu, bunu hatırlayanlar vardır. Hatırlamayanlar varsa da Instagram'dan postumuza bakabilirsiniz. Burada ne gibi senaryolar oluyor? E, bu mıknatıs gerçekten e, kusursuz bir şekilde <laughs> çalıştı ya. Ben bile o an buranın buraya kadar inebileceğini tahmin etmemiştim bu seksenlere vesaire. Gerçekten de çok güzel bir şekilde, e, kusursuz bir şekilde çalıştı. Şimdi arkadaşlar burada e, e, şunu da söylemek isterim ki ben de e, etten kemikten bir insanım. Sadece burada e, analiz etmeye çalışıyorum. Piyasaları okumaya çalışıyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bakın bir e, sinyalimiz geldi. Bu da e, altın paritemizin e, long için uygun olduğunu gösteriyor. Değerli arkadaşlar, dilerseniz de buradan e, piyasa takibini de sağlayabiliriz. Bu sinyalleri de ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Şimdi buna daha sonra değineceğim. Önce bir size burada konuyu e, anlatayım. Evet, şimdi buradan H E S, şöyle söyleyeyim. Dostlar, piyasa çakılmadan önce sizlere e, dört beş kere sat uyarısı verir. Peki hocam böyle söylüyorsunuz ama e, nasıl oluyor bu iş? Bana anlatır mısınız diyeceksiniz. Hemen şuradan bir temiz bir grafik açıyorum. Geliyorum buraya. E, şey yapıyorum. Burada e, biraz daha böyle tam boş bir grafik açalım. Bu da değil. Ha, şu. Tamamen <laughs> bu da değildir. Grafikler sonradan yüklü. Bu tam boş bir grafik. Açıyorum buraya. D N A <clears throat> H E S robotumuz bize nasıl piyasadan önce çıkacağımızı söyler. Ona bir göz atalım ve sizleri aydınlatalım dostlar. Şimdi burada robotumuz bunun eğitimini almadan dostlar e, anlamanız pek de e, sanmıyorum ama yine de e, görsel olarak gerçekten piyasadan önceden nasıl çıkılır, e, nasıl para kazanılır sizlere onu göstereceğim. Yani burada beş dakikalık on dakikalık grafiklere bakanların akıl sağlığının bozulduğunu e, ve binlerce para kaybettiğini sizlere gülerek söylemek istiyorum. Çünkü anlamıyorlar arkadaşlar. Herkesin uyguladığı şeyi uygulamaya çalışıyorlar. Herkesin yaptığınız yaparsanız herkes gibi siz de para kaybedersiniz. Şimdi burada e, robotumuz e, yüz altı bin dolarda sat sinyali veriyor. Burada da direnç olduğunu gösteriyor ve de şurada bize barların bakın e, kırmızı hattan yeşil hattan kırmızıya döndüğünü gösteriyor. Yani bir konsolide aşamasından sonra e, trend fake'lerini işte pullback'lerini yaparak e, yukarı çıkmaya çalışıyor. En son uyarı nerede gelmiş hocam derseniz arkadaşlar şurada zaten şu büyük iğnelerin birinci uyarı. Birinci uyarıda Binance'deki portföyünüzün yüzde yirmi beşini alır. yüzde yirmi beşini bu birinci çakışta alır. İkincisinde derler ki o kayınço enişte bak sen sattın piyasa yine yukarı çıktı. Fakat ikincisinde acımasız bir şekilde portföyünüzün yüzde yetmişini Binance alır. Yani borsalar alır. Binance demeyelim. Ben C Z'yi çok seviyorum ve de adamı çok başarılı buluyorum. E, ve de bize önceden sinyalleri veriyor o reis. <laughs> Bundan hiç şüpheniz olmasın. Şimdi burada e, bir cross'umuz var. Bu cross'tan sonra piyasa kendini toparlayamıyor ve de elli S M A'dan da red geliyor. Artı yüz S M A'da red yaptıktan sonra piyasadan üç dört tane sat sinyalini böyle gözümüze soka soka gösteriyor. Şimdi burada ne yapacağız hocam diye sorarsanız dostlar en iyi alım yeri yetmiş beş diyor. yetmiş dört yetmiş beş. Ha, dileyenler buradaki zıplamadan şu rahatlama yerinden doksan iki doksan üç bin dolara çıkacağını yani şey buradaki zıplamadan faydalanmak isteyebilir bu doksan üçü test etmek amacıyla. Yani burayı bir test etmesi gerekebilir. Bilginiz olsun. Şimdi bu H E S algoritmamıza böyle gittik. Şimdi bir de diğer şeylere bakalım. <laughs> Nereye gidiyor? Kurtarılmadık ya virüs gibi. Şimdi dostlar ne yaptık? Ee, diğer şeylere bakalım. Buna bakmıştık zaten. Buna bakalım. Şimdi burada da, da e, Geçen haftalarda paylaştığımız senaryonun e, onaylanmadığını, yani bu muma çok dikkat etmeniz gerekeceğini size söyledim arkadaşlar. Üzerinde bir breakout kopuşu gelirse işleme gireceğimizi söyledim. Fakat o olmadı dostlar. Yani piyasa e, fake attı. Yani burada boğa tuzağı yaptı insanlara. Fakat şöyle görmenizi isterim ki Bitcoin e, elli yedi bin dolardan beri, on dokuz bin dolardan beri long'da arkadaşlar, boğada. Yani boğa ne zaman gelmiş derseniz değerli dostlar, bunu e, hiç işi anlamayan, bilmeyen insanlara ben e, nokta atışı ve kafalarını yormadan A'dan Z'ye öğretiyorum. Boğa burada başladı arkadaşlar. on sekiz bin dolarda. Ve de e, hala trend devam etti. Şu anda strong line'ı test ediyor. Buraya değdiği anda bir tepki gelecek. Bu tepkiden de piyasa rahatlama rallisi olacak. doksan üç doksan iki bin dolara gelebilir. Ondan sonra karar verecek. Aşağı mı düşecek, yukarı mı çıkacak? Oraya, orasını konuşacağız. Yani ilk Bitcoin çakıldığında da size söyledim. İşte bakacağız arkadaşlar. Önce bir yukarı gelecek. Ondan sonra şey yapacağız. İlerisini konuşacağız. Şu anda sadece yukarı ve aşağı çıkışları sizlere söylemeye çalışıyorum. Şimdi dostlar videoyu fazla uzun tutmadan e, burada algoritmalarla, şimdi buraya kadar hep böyle trend şeyleriyle anlattım. Buradan sonra da birimsel gidelim. Abi ne oluyor? Ne oluyor da şey oluyor? Hemen açalım bakalım. Burada arkadaşlar ileri seviye göstergelerimiz var. Şimdi burada ne oldu arkadaşlar? Bakın bu trendin kırılımında e, piyasadan bir çıkış oldu. Neden yani burada oldu? Yani bunu nasıl önceden anlayabiliriz? Şimdi dostlar burada e, şöyle e, Arakan'da dostlar piyasadan önce e, Amerikalı e, üst insanlar, daha doğrusu bu işin içerisinde para koyan insanlar önceden satıyor. Nasıl satıyor? Hemen size şöyle göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın Trump konuşmasından önce e, neler oldu? BlackRock satış yaptı. Garen e, şey e, bu şirket satış yaptı. Arakan satış yaptı. Bu satış yaptı. Dostlar gördüğünüz gibi bunlar Bitcoin'lerini ve hisselerini önceden Coinbase'te, özellikle de Coinbase'te kendi çıkarlarını, dostlarını önceden piyasadan çıkardı. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra da e, Trump Reis çıktı ortaya. E, Avrupa Birliği'nden yüzde yirmi beş e, vergi muhabbetini açtıktan sonra da önceden zaten o insanlar çıkmış oldu. Böylelikle piyasaya körü körüne ineklemesine umut bağlayan insanların paraları gitti arkadaşlar.
Bu yüzden e, trend takibi yaparsanız sizleri e, önceden e, çıkış yapma fırsatınız olur. Yeni şeylere açık olmanızı öğren- öneririm. yirmi yıllık, on yıllık eğitmen de olsanız, işte price action'la ilgili çok, hani ben indikatör yaptığım için price action'la ilgili çok olumsuz şeyler geliyordu. Hocam işte sen indikatör satıyorsun, öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun diyenler oldu. Fakat ben onlara da yardımcı olmak istiyorum. Onlara da göstermek istiyorum. Burada bu trendin kırılımını e, bu gösterge otomatik saniyede, iki saniyede gösteriyor sizlere neler olduğunu. Piyasanın kırılımını falan hepsini net bir şekilde size çiziyor arkadaşlar, gösteriyor. Price action'cılar, para kazanmak isteyenler, grafiklerde ömrünü çürütenler, ekrana bakıp psikolojisini bozanlar dilerseler bu göstergeleri kullansınlar. En azından faydalarını <laughs> görsünler. Evet, şimdi burada bakın bu trendin kırılımında bu trendin kırılımında piyasa aşağı düştü. Burada zaten size belirttiğim gibi böyle bir rahatlama rallisi olacak. Ondan sonra burada karar verecek haftalık kapanışta. İşte burada yetmiş beş yetmiş dörde kadar gelebilir. Piyasadan uzak durursanız sizin için daha iyi olur. Şimdi e, videoyu fazla uzun tutmayalım. Ha, tamam, bunu şey yapalım. Hepsini kaldıralım. Burada diğer e, ileri seviye Price Action Turbo robotumuz var. Price Action ile ilgili her şeyinizi çözüyorum arkadaşlar. E, sizler de biliyorsunuz ki ben ileri seviye göstergeler tasarlıyorum. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi burada e, T P algoritmamız vardı bizim arkadaşlar. Bu da e, bir dönüş sinyali yakmış. Bir rahatlamak için rahatlama rallisine bu da destek sağlıyor. Gerçekten bunu da başarılı buluyorum. Şimdi dostlar, bu göstergeyi altı ay boyunca ücretsiz sizlere sundum. Fakat şunu gördüm ki çok fazla suistimal oldu. Ee, insanlar bunu kullandı, para kazandı. Fakat bana destekleri sıfıra yakın oldu dostlar. altı ay boyunca ücretsiz kullandılar. Ne biri Instagram'da paylaştı, ne biri sosyal ağda destek verdi. Hiç kimse desteklemeden ücretsiz bir şekilde kullandılar ve pro gruplarında satış yaptılar arkadaşlar. Benim göstergelerimi e, ben onlara ücretsiz faydalansın diye yaptığım kişiler ticaret amacına çevirdiler ve beni unutmaya çalıştılar. Unutma değil de ücretsiz yaptığım için faydalandılar ama e, ben destek görmedim arkadaşlar. Ondan dolayı e, burada bu göstergeyi e, sınırlı bir şekilde hak eden kişilerin kullanmasını sağladım. Normalde bu göstergenin yaptığı şeyi arkadaşlar on bin dolara eğitim setinde satan şey on bin liraya eğitim satında tadında satan insanlar var. Desteğini direncini çizmeyenler var. Ekranda bu size her şeyi gösteriyor arkadaşlar. Bakın.
Burada neler olduğunu size saniyesinde gösteriyor. Zahmetsiz bir şekilde. İşlem girişlerini gösteriyor. Ee, bakın ne güzel bir şekilde sizlere direnci desteği gösteriyor. Fakat e, üçkağıtçılar, dolandırıcılar yüzünden bunu e, ufak bir ücret karşılığında sunmaya başladım. E, dostlarımız darılmasın çünkü bu işte çok paralar kaybediyorlar insanlar. Ben grafiklerde size e, piyasanın neler olacağını önceden söyleyebiliyorum ve öngörebiliyorum. Ve size bu işi öğretiyorum arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Şimdi burada yeni göstergelerimiz var. Dostlar buradaki tüm göstergeleri e, kullanabilirsiniz. Herhangi bir paketi aldığınızda, yani şu iki paketi aldığınızda, şu üç de olabilir. bir, iki, üç paketi aldığınızda piyasadaki tüm satılan göstergeleri ben e, size tanımlıyorum. E, gerekirse de eğitim tadında e, sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Sizin tarzınıza göre göstergeleri tanımlıyorum. Şimdi başka yeni göstergelerimiz var. Bunlar nedir? İşte burada e, potansiyel botumuz var. Potansiyel bot nedir diye soracak olursanız. Dostlar piyasadan önceden çıkışınızı gösterir. Size rehberlik yapar. Yani al sat değil de e, burada neler olduğunu size göstermeye çalışır. Bakın sinyalini verir, kar almayı verir. Destek direncini çizer. E, düşen trendini, karını. Bakın mesela Bitcoin'in burada çıkışını vermiş. Daha sonra düşen trendde Bitcoin çırpınıyormuş. Böyle. Farklı göstergelerimiz de var mesela. Bunlar da var. Bakmak isterseniz trend çizenler için trend var. Yani bunları kullanın, ilgilenin. Bakın mesela Bitcoin'de ne gibi bir senaryo olmuş. Almış, satmış, daha sonra çakılmış. Yani bunlar artık çok basit geliyor bize dostlar. Ve burada da Max dediğimiz algoritma var. Max da çok güzel çalışır. T P algosuyla kombine e, T P'lerini verir böyle. Hatta sizi içeride bırakmamak için buradaki tüm e, sinyalleri önceden size söyler. Yani e, T P algonun e, buna kombini diyelim ve de trendi gösteriyor. Öyle körü körüne para kaybetmiyorsunuz mesela. Burada bakalım ne, ne olmuş on iki saatte. sekiz saatte bakalım neler yapmış bize. sekiz saatte bize e, karımızı en zirvede, hiç kimsenin yapamayacağı bir şeyi söylüyor size. En zirvede e, aldığımızı gösteriyor size. Daha sonra işte çakılıyor long, short ve trend hattının kırmızı olduğundan dolayı da piyasa çakılıyor. Evet dostlar, e, dilerseniz de e, bu sinyalleri de e, sınırlı bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani çünkü biliyorsunuz ki TradingView ücretleri yani yetmiş seksen dolara kadar varmış. Üc-, e, şeyler, sinyaller e, sadece günlük e, e, buradaki paritelerden e, esinlenerek T P algo olsun, max algo olsun sinyalleri Telegram grubumuzdaki özel gruba, yani bize destek çıkan insanlara e, sunmaya başladım. E, dilerseniz bir bakın, kurcalayın, bu arkadaş ne diyor, dolandırıcı mı, bize bir şey mi satıyor veya piyasayla ilgili bilgisi var mı diye analiz edebilirsiniz. Şimdi burada e, sizlere ne olacağını mesela önceden söyledim dostlar.
Tam şurada bu grafiğin e, kırıldığını söylüyor arkadaşlar.
Kend-, açıp kendiniz bakın.
E, burada
Şöyle göstereyim. Ve e, YouTube'u kesinlikle kullanın arkadaşlar.
Hmm, bizimki şey yapmışlar. Ha, alt tarafa aldık, pardon.
E, yani bu işle ilgileniyorsanız bu videoları kaçırmayın.
Şimdi burada bir sıkıntı var arkadaşlar.
Sonuna kadar izleyin.
Bunu e, görmeniz gerekiyor. Şimdi bunu bir de bilimsel olarak açıklayalım. E, bu yükselen trend hattımızın
Biraz ilerleteyim.
nerelere temas ettiğini, sizlerin de her şey e, eğitim amaçlıdır arkadaşlar.
Bakın.
Sadece e, grafiklerde sizlere buralarda ne olup ne bittiğini anlatmaya çalışacağım.
Kırıldığını onayladık.
Çünkü e, de bizlere e, buradan aşağı kesinlikle izin vermeyin diyor. Stop olun diyor. Bakın stop loss'unu koyuyor ve de işte
Dostlarım, umarım sizler için faydalı olmuştur. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, bizleri desteklemeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.